Merhaba. Sistem üzerinde proje yönetim sayfalarımızda üzerinize atanan projeleri kolaylıkla takip edebilirsiniz. Sistem yöneticinizin tanımlı olduğu projeleri yukarıdaki hızlı menüden projeler bölümünden erişebilirsiniz. Örneğin bir projeniz var ve projenizle alakalı diğer çalışanlarında mevcut üzerindeki işleri takip edebileceğiniz ve kendi proje görevlerinizi takip edebileceğiniz ekranlar karşımızdadır. Bu alanda ilgili projede kimlerin üzerindeki görevler aktif, kimlerde devam eden işler var. Kişi bazlı sıralama, kişi bazlı filtreleme yapabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi tekrar butona bastığımızda bu projede bütün işler listelenecektir. Şuradan hızlı bir şekilde yine filtreleme mantığı uygulayalım. Şimdi bir projedeyiz ve kendi üzerimize bir projede bir iş açmak istiyoruz. Kendi üzerimize iş açtığımız gibi ilgili projede farklı departman çalışanına veya takım arkadaşımıza da bir ilgili projede iş açabiliriz. Bunu bazen yöneticilerimiz, ekip liderimiz bizlere açar ama biz de ters yönlü de proje açılışından sonra proje içerisinde görev, hata, destek gibi tiplere göre açılışlarımızı yapabiliriz. Örneğin bir görev oluşturalım. Bu proje altındaki işin derecesini belirleyelim. Atanacak kişiyi kendimiz seçebiliriz. Burada hızlıca proje sorumlusu da zaten bu bağlandığımız user'ın kendisiydi. Seçelim. ABC hatalarının giderilmesi. Bu bir görev, destek, hata geliştirme olabilir. Buna bir hata diyelim. Bu hata ekran görüntüsüyle alakalı text veri varsa text verimizi açıklama alanına yazalım. Veya uzun metin olarak da buradaki içerikle alakalı detay yazabilirsiniz. Bu ilgili proje içerisindeki görevin, hatanın ne zaman kapatılması, ne zaman sonuçlanmasıyla alakalı bir termin tarihi mutlaka sisteme girelim. Buna ayın 15'inde bu hatanın giderilmesiyle alakalı takibi yapabilmemiz için proje yöneticimizin, firma admininin, diğer kullanıcıların bu takibi yapabilmesi için bitiş tarihi burada çok çok önemlidir. İlgili proje altında yüksek öncelikli bir iş açtık gördüğünüz gibi. Proje içerisinde ilgili proje içerisindeki hataya girerek gelişmeleri bu alanda takip edebilirsiniz ve siz de ilgili gelişmeleri yansıtabilirsiniz.
Burada herhangi bir kelime sınırımız yoktur. Ve bu güncelleme ile alakalı bir dosya upload etmeniz gerekirse de yine dosyanızı sistem üzerine upload edebilirsiniz. Ve aynı zamanda ben şimdi burada bir yorum yapıyorum. Yorumla beraber proje yetkilinize, sorumlunuza ve diğer çalışma arkadaşlarınıza yorum otomatik olarak gidecektir. Ve burada siz projeyle alakalı görev devretmeniz gereken durumlar ve proje altındaki bu hatanın daha ileri süreye öteleme gibi durumlar yaşanabilir. Bunları da yine bu ekranlardan yapabilirsiniz. Mesela ben artık bu görevi Kadir arkadaşımıza devrettim ve süresinde ayın 22 Ağustos olarak revize ettim. Tarihleri güncelle butonu ile tekrar ben projeye geldiğimde gördüğünüz gibi şu alanda çok pardon, evet, Kadir Bey'in artık bu hatanın yeni sahibi olduğu yansıtılmıştır. Proje ekranında sürükle bırak mantığı ile yapılacak işlere sıraladıktan sonra devam eden işlere alabiliriz veya işin durumuna göre ilgili hata giderildi. İşte bu hatanın giderilmesiyle alakalı bir ekran görüntümüz veya bir upload dosyamız varsa upload dosyamızı yaptık, yorumumuzu yazdık. Geriye dönük diğer çalışma arkadaşlarımızın da izlemesi adına bu veriler önemli. Daha sonra görevi tamamlanan iş olarak bakın şimdi revize ediyoruz. Revize ettik. Tekrar projemize geldiğimizde tamamlanan işler de listelenecektir. Aynı zamanda görünümü liste görünümüne de çekebiliriz. Liste görünümünde yine filtreler uygulayabiliriz. Seviye, iş tipi ve çalışan bilgilerine göre filtreler uygulayabiliriz. Projenin gelişimiyle alakalı sonucu şu progress bar'dan yine takip edebiliriz. Şimdi bu alanda biz şirketimizdeki ilgili projenin proje altındaki yetkilendirme doğrultusunda bütün proje görevlerini takip edebiliyoruz. İlgili projede devam eden tamamlanan işleri, iptal edilen işleri ve yapılacak işleri görebiliyoruz. Burada diğer arkadaşlarımızın da aynı projedeki görevlerine, hataları ve geliştirmeyle alakalı süreç proje altındaki işleri görebilirken kendi işlerimizi de yine bu ekrandan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda ana sayfaya geldiğinizde proje görevlerinizi bu alandan da takip edebilirsiniz. Bu alanda daha çok kendi üzerinizde sorumlusu kendi üzerinize atanan işleri takip edebilirsiniz. Tamamen görevlerimin odağı proje altındaki işlerinize odaklanmaktır. Mesela böyle bir hatamız vardı. Bu hatayı ben artık Kenan Bey'e transfer etmek istiyorum. Ve Kenan Bey'e transfer ederken Kenan Bey'e bir süre daha burada verdim. Ve artık bu benim ana sayfamdan da bakın gördüğünüz gibi kaybolmuş oldu. Proje alanında da yine bu görev veya bu hata Kenan Bey'e kaydedilmiş oldu tamamen işler olarak. Yine burada da tekrar devam eden işleri geri çekme gibi, iptal etme gibi kabiliyetlerden de yararlanabiliriz. Bu tür operasyonlarda yapılan işlemler kullanıcı bazlı audit logları alınmaktadır. Geriye dönük kayıtlar sistem üzerinde admin'in ulaşabileceği, şirket yöneticisinin şirket yetkili hesabının erişebileceği ekranlarda yıl içerisinde geri dönük her zaman mevcuttur. Basitçe proje yönetimi ekranlarımızı anlatmaya çalıştım. Bir sonraki kullanım video içeriğinde görüşmek üzere.